Evet, öncelikle çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Sarıgazi Spor Kulübümüzün çok kıymetli başkanı, yöneticileri, sporcuları, sporcuların kıymetli aileleri, Sancaktepe'li hemşerilerimiz, siyasi partilerimizin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanımız, diğer siyasi partilerimizin AK Parti ilçe başkanı burada, İYİ Parti ilçe başkanımızı gördüm. Diğer siyasi partilerimizin ilçe başkanları da varsa affola. Sayın Belediye Başkanı, çok kıymetli Sancaktepe'liler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii yine aramızda sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli başkanları var, yöneticileri var, mahallemizin muhtarları var. Sarıgazi'li, Sancaktepe'li dostlarımız var. Öncelikle hepinize merhabalar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum. Sarıgazi'mizin, ilçemizin göz bebeği olan bir kulübümüzün dayanışma gecesi için bir aradayız. Bu geceyi düzenleyen, emek veren başkanımıza, yöneticilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Sarıgazi Spor benim için bir sadece spor kulübü değil, çocukluğumuzun futbol takımı. Bütün yoklukların içinde, bütün imkansızlıkların içinde bizim abilerimizin geçmişten, köy zamanından belde dönemine emek verdiği, sonrasında ilçe döneminde de birçok arkadaşımızın bu kulübün varlığını sürdürmek için mücadele ettiği önemli bir değerden bahsediyoruz. Bugüne kadar kulübün bugüne gelmesinde emek veren bütün dostlarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Hayatını kaybeden büyüklerimiz var bu kulübün kuruluşundan bugüne gelene kadar emek veren. Onları da buradan rahmetle, saygıyla anıyorum. İlçemizde futbol önemli bir şey. Ne yazık ki futbol suistimal edildi. Futbol üzerinden kötü işler yapıldı ilçede. Bunu da bürokrasinin gücünü kullanarak, belediyenin gücünü kullanarak yaptılar. Ne yazık ki ilçemizin böyle kötü bir imajı var. Bu imajı da düzeltmek yine o tertemiz sporculara, o sporculara gönül veren tertemiz insanlara kaldı. Onlar bütün yoklukların içinde, bütün çaresizliklerin içinde o kurumları ayağa kaldırmak için kapı kapı mücadele edip böyle dayanışma geceleri düzenliyorlar. Herkes ait olduğu yere gitsin. Herkes işine baksın. Bu işi namusuyla, ahlakıyla yapanlar yapsın. Buraları kirletmesinler. Sporu sporculara, sporu spor adamlarına bıraksınlar. Buraları birilerine peşkeş çekmek için, birilerine rant aktarmak için kimse kullanmasın. O yüzden sicili bozuk bir ilçenin ne yazık ki böyle bir durumu var. Bunların hepsiyle gelecekte en azından toplumumuz görerek, değerlendirerek kanaat getirecektir. Ben bu geceye katılan bütün Sancaktepe'lilere teşekkür ediyorum. Sarıgazi Kulübü'nün varlığı sonsuza kadar olacaktır. Emek verenlere, çalışanlara, gayret gösterenlere, gösterenlere de biz sonuna kadar destek olacağız. Herkese teşekkürler, iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.